Sevgili izleyiciler, Trendyol 1. Lig'de 7. haftanın açılış mücadelesinde az önce sona eren mücadelede Ümraniyespor'la Bandırmaspor karşı karşıya geldi ve maçtan deplasman takımı Teksüt Bandırmaspor oldu. 1-0'lık bir skorla ligdeki puanını 15'e yükselten Bandırmaspor namağlup bir şekilde yoluna devam ediyor. Ligde şu anda 7. hafta itibariyle 4 galibiyet, 3 beraberlik ve 15 puanda konuk takım Ümraniyespor ise yani bu kadar yatırım yaptığı bir sezonun sonunda 2 puanda kalmış olması onlar için de hayal kırıklığıyla devam eden bir serüvene doğru gidiyor. Yani açık söyleyeyim, Ümraniyespor için tehlike çanları çalıyor. Bu kadar yatırım yapılmış bir kadro bu kadar kötü yönetiliyor. Yani düşündürücü. Bu maçın analizini yapacağız. Maçın analizine geçmeden önce abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olursanız memnun olurum. Ayrıca videonun altında yer alan yorumlar kısmına yorumlarınızı bırakıp beğeni tuşuna basarsanız da memnun olurum. Şimdi ben biliyorsunuz bir Balıkesirspor taraftarıyım ama hani ezeli rekabet vardır. Balıkesirspor, Bandırmaspor. Yıllardır söylüyorum gerçi, yani beni takip eden Bandırmaspor taraftarı da bilecektir. Benim herhangi bir şekilde Bandırmaspor'a karşı ön yargılarım yoktur. Ben Bandırmaspor içinde, Ayvalık Gücü içinde, Edremit Spor içinde, Burhaniye Spor içinde, yani şehrin takımı olan tüm takımlar içinde sempati duyuyorum. Yani kendi şehrimin takımı olduğu için sempati duyuyorum ama tabii ki ben Trendyol 1. Lig'deki tüm takımlara karşı eşit mesafedeyim. Yani yorumlarımda mümkün olduğunca tarafsız bir şekilde analizlerimi yapmaya çalışıyorum. Şimdi bugünkü maça gelelim. Bugünkü maça Ümraniyespor kalede Abdülsamet'le başladı. Savunma dörtlüsünde oynayan futbolcular, sağ bekte maça başlayan futbolcu Uğur Kağan, sol bekte ise geçen sezon Bandırmaspor'da oynayan Emre Kaplan'dı. Bu arada tabii sahada çok fazla eski Bandırmasporlu vardı Ümraniyespor tarafında. Savunma ikilisinde oynayanlar ise Tomislav Glumaç'la yeni transfer Kavare ikilisi oynadı. Ön libero pozisyonunda maça başlayan Isaac Kafi'ydi. 8 numara pozisyonunda oynayan futbolcu Coşkun Dineyev, 10 numarada Emre Demir başladı. İleride ise üçlükte bir tarafta maça başlayan futbolcu Kolonaridis'ti. Diğer tarafta Hasan Ayaroğlu. En uçta ise Şaponjic. Yine eski bir Bandırmasporlu. Şaponjic ile başladı maçı Ümraniyespor. Konuk Bandırmaspor'da ise bugün maçta kalede Gelios oynadı. Savunma dörtlüsünde Bandırmaspor'da da Mexer'le Sergen Piçincioğlu oynarken beklerde Batuhan Adıgüzel sol bekte oynarken sağ bekte oynayan futbolcu ise bugün Rahmetullah Barış bekti. 4-1-4-1 düzeninde oynuyor Bandırmaspor. Ön libero pozisyonu tek ön libero olarak Remy Mulumba. Remy Mulumba'nın önündeki dörtlü sette kanatlarda oynayan futbolcular sol tarafta Metehan Mimaroğlu, sağ tarafta Mustafa Çeçenoğlu, Merkezde yer alanlar ise Doğan Can Davans, Levent Ayçiçek'ti. En uçta oynayan futbolcu ise Jite'ydi Bandırmaspor'da. Ben açıkçası maç içerisinde hani iki takımın da spektaküler futbolcuları var. Çok teknik, kreatif futbolcuları vardı. Bu futbolcuların maça nasıl etki yaratacağını düşünüyordum ama yani Bandırmaspor açısından da Ümraniyespor açısından da açık söyleyeyim benim açımdan biraz hayal kırıklığıyla biten bir maç oldu. Çünkü maçın ilk 20 dakikasında ön alandaki yapmış olduğu baskıyla pozisyonlar bulan bir Bandırmaspor vardı ve bu baskının sonucunda da Levent Ayçiçek'in atmış olduğu golle 1-0 öne geçti. Yani henüz daha maçın 5. dakikasında Levent'in Metehan Mimaroğlu'nun arka direğe çıkartılan bir topta vuruşu kaleci Abdülsamet çıkarttı. Bu pozisyondan bir yaklaşık 10 dakika sonra yine sağ taraftan ceza alanının arkasına atılan bir top vardı. Yine Metehan Mimaroğlu vurdu. Bu kez savunma çıkarttı. Yaklaşık 22. dakikaydı sanırsam. Yine <laughs> sağ taraftan arka direğe yapılan bir organizasyonda Levent Ayçiçek'in vuruşu bu kez filelere gitti ve Bandırmaspor bu golle 1-0 öne geçti. Şimdi şunu söyleyeceğim, yani 20 dakika içerisinde 3 kere aynı yere top gönderiliyorsa bir takımda ve Ümraniyespor gibi bir takım da buna önlem almıyorsa ya burada bir soru işareti var. Düşündürücü taraftır. Yani bir kere geldi oraya artık bir önlem alırsın. İkinciye geldi bir önlem alırsın. Üçüncüde artık yani bu golü yersin. <laughs> Ümraniyespor tarafından öyle değerlendirmek lazım. Bu golden sonra da Bandırmaspor biraz oyunu dengelediğini söyleyebilirim Ümraniyespor'un ama yine pozisyonlar bulan taraf Bandırmaspor oldu. İlk yarıda gol dışında başka pozisyonlar da ürettiler ama ilk yarı 1-0 sona erdi. İlk yarının yani son 10 dakikasını söyleyeyim. Yani 35-40. Dakikadan sonra Ümraniyespor oyunda kontrolü biraz eline aldı. Skorun da vermiş olduğu bir rehavetle Bandırmaspor yavaş yavaş geriye çekilmeye başladı. Neden böyle bir geri çekilme stratejik bir hamle miydi? Eğer hani Metehan Mimaroğlu, Mustafa Çeçenoğlu, Doğan Can Davas ve Jite gibi hani hızlı oyuncuların kontra atak gücüne dayanarak geriye çekilme ise ama hiç yani bir kontra atak girişiminde bulunamadı Bandırmaspor. Yani ilk yarının sonunda bir kontra ataktan gol buldular ama hani o da zaten VAR'dan hani faul nedeniyle geri döndü. Bu pozisyonda bu arada gerçekten fauldü. Diniyev orada Doğan Can Davas'ın yapmış olduğu bir faul vardı. Hakemin de onu ilk anda görmemesi de tabii ki enteresan bir karar oldu. Ama hani onun dışında hiç kontratak girişiminde bulunamadı yani Bandırmaspor. Yani bu Ümraniyespor topu kaybettiği anda yapmış olduğu baskıdan dolayı falan değil yani. Ümraniyespor bu arada şunu söyleyeyim. Yani Ümraniyespor çok rezalet durumda. Yani o bugün hani Maçı değerlendiriyorum ama Ümraniyespor tarafını biraz sonra ayrı bir pencere açacağım. Yani maçı değerlendirmesinden sonra Ümraniyespor rezalet durumda. Onu bir açıkça söylemekte fayda var. İkinci yarıda tamamıyla geri, kendi yer alanına çekilen bir Bandırmaspor oldu. Topun kontrolünü Ümraniyespor'a verdiler. Ama yani hani ikinci yarıda 7 dakikada uzatma vardı. 45 artı 7, 52 dakikalık oynanan mücadele içerisinde 90 artı 2. dakikada Bregu'nun kaçırmış olduğu pozisyon dışında ilk yarıda da işte hani bir 5 dakikada uzatma, toplam 102-103 dakikalık oynanan mücadelede Bregu'nun son dakikada kaçırdığı bir pozisyon dışında Ümraniyespor'un pozisyonu yok. Yani ikinci yarıda hani 10 kişi kaldı. 60. dakikada 10 kişi kaldı Bandırmaspor. 10 kişi kaldıktan sonra da iki tane pozisyon yakaladılar. Yani işte Metehan Mimaroğlu'nun uzaktan bir şutu var. Yani 2'ye 2 yakalamış. Orada Metehan şut vurmak yerine Babadille'ye ara pas atmayı deneseydi ya da Babadille'yi kaçırmayı deneseydi fark o anda 2'ye gidecekti. Yine Babadille'nin son dakikalarda yakaladığı bir pozisyon vardı. Yani Bandırmaspor kontra atakları biraz daha etkili kullanım, yani da kontra atak denemelerinde bulunsaydı etkili olabilirdi. Şimdi Ümraniyespor penceresine geçelim. Ümraniyespor'da ben şunu görürüm saha içerisinde. Futbolcunun teknik direktör istemediğini belli bir şekilde ifade ediyor Ümraniyespor futbolcuları. Yani Mustafa Gürsel'le futbolcularla Mustafa Gürsel arasında bir iletişimsizlik var. Bu takımda net bir şekilde göze çarpan bir durum bu. Yani bu futbolcular Mustafa Gürsel'le de çalışmayı istemiyorlarmış izlenimi veriyorlar. Yani Mustafa Gürsel de bu arada yani muhtemelen bu takımdaki direkt oyuncuların çoğunu kesmiş durumda. Yani Serkan Göksu gibi, Onur Ayık gibi, Ayman Boğli gibi yine oyuna sonradan giren işte oyuncuları şöyle bir hemen tekrar gözden geçiriyorum. Bregu'yu da bunları saymam gerekiyor. Ya Bregu, Ayman Boğli ve Onur Ayık ve Serkan Göksu, bu dördünün Ümraniyespor'da yedek kalması mümkün bile olamaz. Yani ilk yarıda Emre Demir oynadı. Hasan Ayaroğlu oynadı ve o bölgede diğer oynayan Kolonaridis. Yani üçünün oynadığı oyun Bregu'nun yani ya da Onur Ayık'ın yapma potansiyelinin yarısını dahi vaat etmiyor yani bu üçünün potansiyeli. O yüzden Ümraniyespor'da bir kere hani bu dört oyuncunun kesilmiş olması teknik direktörle oyuncular arasında bir problem olduğunun göstergesi. Ve bu takımda Şaponjic çok yalnız kalıyor ileride. Ya bu takımın sisteminin değişmesi gerekiyor ama sistemden önce ya futbolcuların değişmesi gerekiyor ya da Mustafa Gürsel'in değişmesi gerekiyor. Çünkü bu teknik direktörle bu oyuncular muhtemelen birbirleri arasında bir problem var ve bu problemden dolayı da bu futbolcularla, bu oyuncu grubuyla bu teknik direktör arasında ben bir başarı geleceğini düşünmüyorum.
Ümraniyespor'u ben sürekli söylüyordum. Playoff adayları içerisinde ama bu kadar güçlü bir kadro varken böyle bir yönetimle, böyle bir saha içi performansla ya bir takımın hiç mi hücum varyasyonu olmaz? Yani Ümraniyespor'da hiçbir hücum varyasyonu yoktu bugün. Futbolcular arasında inanılmaz bir kopukluk var. Orta saha savunmaya gelip yardım etmiyor. Hücum hattı orta sahaya destekte bulunmuyor. Yani hani Bandırmaspor hani hücum pres falan yapmadı. Alan parselizasyonunu iyi gerçekleştirip bloklar arasını kapattı. Ama bloklar arası kapanınca orta sahadaki oyuncuların gelip geriden top alması lazım. Hiçbir orta saha oyuncusu sorumluluk almıyor. Ümraniyespor'da hani Coşkun Diniyev böyle gibi göze batıyormuş gibi görünüyor ama Coşkun Diniyev de yani kapasitesi çok zayıf bir oyuncu. Yani Coşkun Diniyev'in orta sahasından da hiçbir şey olmaz yani. Bu takımda ciddi problemler var. Başta teknik direktör problemleri var. Ümraniyespor'da yakın zamanda Mustafa Gürsel değişirse şaşırmam. Bakalım bekleyip göreceğiz neler olacak. Bandırmaspor açısındansa kayıpsız geçen bir hafta oldu. Bandırmaspor için tabii ki Bandırmaspor'un şu anda artık final maçları geldi. Gelecek hafta Çorum Futbol Kulübü maçı var. Sonra Bodrum deplasmanı, sonra Eyüpspor maçı. 3 tane kritik hafta var Bandırmaspor açısından. Bu 3 kritik haftadan 5 ya da 5'in üstünde bir puanla çıkarsa <clears throat> Bandırmaspor o zaman şampiyonluk havasına bürünen bir Bandırmaspor görebiliriz. Ama bu 3 haftalık periyodu görmemiz gerekiyor Bandırmaspor tarafından da. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız da memnun olurum. Videonun altındaki yorumlar kısmına yorumlarınızı da bırakırsanız memnun olurum. Herkese mutlu akşamlar diliyorum.